Evet sevgili arkadaşlar, hepiniz yeni videoma hoş geldiniz. Normalde deste inceleme videolarını iki haftada bir pazardan pazara atıyorduk ama bu sefer kırk sekiz saatlik bir rötar oldu ve bu videoyu eğer atıldığı gün izliyorsanız salı günü izliyor olmanız lazım. Bugün Bicycle markasının Bicycle Vintage'la birlikte en belirgin vintage temalı destelerinden Bourbon destesine bir bakacağız. E, bu deste Türkiye'de kolaylıkla bulunabilen bir deste. E, sizin çok ilginizi çeken bir deste. Dolayısıyla birkaç arkadaştan da inceleme talebi gelince e, bir inceleme videosu yapma ihtiyacı hissettim. Her zaman yaptığımız gibi yapacağız. Önce tasarım incelemesinde kutu tasarımı, kartların tasarımı, desteden hangi kartlar çıkıyor, bunları bir konuştuktan sonra e, daha teknik detayları konuşacağımız ikinci kısımda videomuzu kapatacağız. Dilerseniz girizgah kısmını çok fazla uzatmayalım ve şu destenin olayı neymiş bir hep beraber görelim. Burada da ezberi bozmayacağız ve ilk başta kutu tasarımıyla başlıyor olacağız. Bicycle Playing Cards e, since bin sekiz yüz seksen beş, Bicycle'ın bin sekiz yüz seksen beşte kurulduğunu bilmeyen yoktur zaten. Burada bir Amerikan bayrağı, alt tarafta Bourbon, alt tarafta sekiz yüz sekiz Proof diyor. En altta da Bottled in Kentucky demiş olduğunu görüyoruz. Yan taraflara baktığımız zaman bir Bicycle klasiği, Bicycle Air Cushion Finish Made in U S A. Üst tarafta herhangi bir yazı yok. Custom bir seal var, kırmızı bir seal. Diğer tarafında tabii ki Air Cushion Finish Made in U S A. Alt tarafında destenin üretim yılı, onun dışında ee, U S B C'ye ait olduğuna dair ibareler, Made in U S A, barkod vesaire alışkın olduğumuz bir alt tasarım. Arkaya baktığımız zaman da bir Kentucky atasözü diyormuş ki arkadaşlarını yakın ama Bourbon'u daha yakın tut. Alt tarafta da buna istinaden Bicycle'ın Bourbon'daki ürettiğine dair bir ibare ve altta üzerinde sekiz yüz sekiz yazan bir Bourbon şişesi. Tabii ki çok güzel işlemeler destenin ön yüzünde ve arka yüzünde bize eşlik ediyor olacak. Destenin çerçeve rengi gerçekten çok hoş. Ee, şu soldurulmuş sarı ile birlikte birleştiğinde gerçekten çok güzel bir kontrast yakalıyor. Ve şu Bicycle Vintage'daki kadar olmasa da güzel bir vintage, yani antik hava yaratıyor demiş olalım. Destenin flap kısmında herhangi bir şey yok. Ee, şu iç kısımda gördüğünüz gibi bazı yazılar var. İşte üretim haklarının vesaire, yani patentinin Bicycle kartlarına dair, e, Bicycle kartlarına ait olduğuna dair bir ibare. Onun dışında kartlara geçtiğimizde çok güzel bir two-way design veya mirror back dediğimiz bir back design'a sahibiz. Burada bu ne demek? Kartları ters çevirdiğinizde de görünüm değişmiyor demek. Bu bizim kart sihirbazlığı için isteyeceğimiz bir durum. Ve tabii ki böyle mirror back, iki tane bourbon şişesi üzerinde sekiz yüz sekiz yazan iki tane bourbon şişesinin etrafında işlemeler ve destenin arka planının sahip olduğu sarı renkle aynı renge sahip bir çerçeve bizi karşılamış oluyor. Destenin hem çerçeveli olması hem mirror back olması sihirbazlık için avantajlı durumlar tabii ki. Bunları birazdan zaten detaylıca konuşuyor olacağız. Onun dışında kartlara geçtiğimiz zaman Maças'la başlıyoruz. sekiz yüz sekiz proof diyor. Ortası kocaman, şuradaki ibarenin aynısı.
Alt tarafta e, U S B C'nin açılımı Made in U S A ve üst tarafta da kocaman bir Bicycle yazısını görmüş oluyoruz. Destede ilk gözümüze çarpan şey e, şu normal Bicycle'lardan alışkın olduğumuzun dışında bir font kullanımı. Gerçekten çok hoş görünüyor. E, deste zaten custom bir deste. Normal sıradan ya veya recolored Bicycle kartlar gibi değil, anlaşılıyor. Bunu normal kartların e, şu iç tarafındaki işlemelerde de görmüş oluyoruz tabii ki. E, yüz kartlarda da görüyor oluyoruz. Yüz kartları şöyle gösterelim. İşte ende şişe tutan veya bourbon fıçısı veya kadeh tutan yüz kartlar bizi karşılıyor. Çok tatlı kartlar gerçekten. Yani vintage havayı en güzel yansıtan Bicycle destelerden olduğunu söylemek gerekiyor. Kırmızı ve siyah renkler kullanılıyor tabii ki. E, custom pip, şu kısma pip diyoruz. Custom pip ve işlemeleri olan normal orta kısım ve arkaya atılan şu sarı lekeler desteye gerçekten çok güzel bir hava katıyor diyebiliriz. Deste e, table spread'de veya şu en basitinden thumb bile çok güzel gözüküyor. Arkadan bakınca da zaten çok güzel bir görünümü var demiş olalım. E, desteden çıkan ekstra kartlara gelecek olursak genellikle ben dostlarıma hediye ettiğim için bu ekstra kartları size fiziksel olarak gösteremiyorum ama bahsedeyim. Reklam kartları dışında desteden bir tane double backer çıkıyor. E, şu şekilde iki tarafında sırt design basit olan olduğu kartlara double backer diyoruz. Ama tabii iki kartın yapıştırılması şekli değil. Şöyle tek bir kart iki yüzde sırt design gibi düşünebilirsiniz. Onun dışında iki tane çok güzel joker çıkıyor. Böyle üzerinde papaz fotoğrafı olan iki tane fıçı. Bir tanesi renksiz, bir tanesi renkli şekilde. Bu jokerlerin de zaten şu anda ekranda fotoğrafını görüyorsunuz. Destelerin jokerleri de bu şekilde. Gerçekten hem jokerleri hem tasarımı çok tatlı bir deste. Zaten dediğim gibi şöyle table spread'de bile çok hoş gözüküyor. Ve destenin görünümüyle ilgili her detayı size söylemiş oldum. Dilerseniz ikinci kısma geçelim. Desteği nasıl alıcı, alabileceğimizi bir konuşalım. Kimlere hitap ettiğini konuşalım. Daha sonra da e, handling'i nasıl vesaire gibi detaylarla videomuzu kapatalım. <laughs> Bazen ben destelerin koleksiyonerlere hitap ettiğini söylediğim zaman bu destelerle sihirbazlık yapılmıyor gibi bir algı oluşuyor. Aslında öyle değil. Ee, normal standart Bicycle'la yapabileceğiniz her şeyi bu desteyle de yapabilirsiniz. Cardistry ve kart sihirbazlığından bahsediyorum. Ee, sadece bu desteler tasarım olarak daha koleksiyonerliğe uygun desteler olduğu için sadece sihirbazlık için tercih edilmez çok fazla. Öyle söyleyeyim. Yani mesela bir Bicycle Botanica gibi veya atıyorum bir Bicycle Muralis gibi veya atıyorum bir Guardians gibi değil. Daha çok böyle koleksiyon eklemelik bir deste olduğu aşikar. Dolayısıyla bu algıyı da bir e, yok etmiş olalım. Ama onun dışında mesela bu desteği almayı düşünüyorsanız ve sihirbazlık için kullanmayı düşünüyorsanız herhangi bir engel olmadığını söylememiz lazım. Zaten Air Cushion Finish Made in U S A dediği zaman direkt mesela e, Bicycle bir desteği gördüğünüzde bu destenin e, normal Bicycle aynı fabrikadan çıktığını, yüzde seksen doksan oranında o kartlarla aynı hissettirdiğini ve aşağı yukarı Bicycle standartla yapabildiğiniz her şeyi bu desteği de yapabileceğinizi biliyor olmanız lazım. Onun dışında bu deste Bicycle'ın eski destelerinden olduğu için Türkiye'de de bulabilmek mümkün. Türkiye'de bin bin iki yüz lira arası bir fiyatı olması lazım. Ee, online alışveriş sitelerinde en azından. Değişebilir tabii ki bu duruma göre. Ee, yurt dışından alırsanız da dokuz on dolar gibi bir fiyat olması lazım. E, yurt dışındaki fiyat daha cazip gibi duruyor olabilir ama yurt dışından deste alırken farklı farklı maliyetler ve durumlarla karşılaşabiliyoruz. E, yurt dışından deste alırken karşılaşabileceğiniz durumlar gibi bir video yapmıştım önceden ama orada tekst hazırlamadığımız için hem unuttuğumuz detaylar olmuş hem birkaç şeyden birkaç kere bahsetmişiz. Dolayısıyla bu konuyla ilgili e, bu hafta içerisinde bir video daha yapacağım ve yurt dışından deste almak isteyen arkadaşların kafasındaki neredeyse bütün sorular da cevaplanmış olacak. E, bu videonun bu saniyesine kadar o arkadaşlar kaldı mı bilmiyorum ama bu konuyla ilgili eğer merak ettiğiniz şeyler varsa yurt dışından deste alımı ile ilgili e, bu videonun altına yorum kısmına yazarsanız o yapacağım videoda da sizin sorularınıza yer vermeye çalışayım. E, Bicycle Bourbon bu şekildeydi. E, her şeyden bahsettik galiba. Tasarımından bahsettik. Desteden çıkan kartlar, kutu tasarımı, kartların tasarımı. Sonra desteği Türkiye'de bulabileceğinizden bahsettik. Aşağı yukarı fiyatından bahsettik. Kimlere hitap ettiğinden bahsettik. Mutlaka unuttuğumuz şeyler olmuştur. Birkaç kez söylediğimiz şeyler olmuştur ama şu desteğiyle ilgili her detayı size aktarmaya çalıştım. Bicycle Bourbon bu şekildeydi. Umarım desteği, videoyu ve genel olarak kanal konseptini beğenmişsinizdir. Beğeni, yorum ve aboneliğinizle bana desteğinizi belli ederseniz çok sevinirim. Ee, kanalın büyümesi yavaşladı bu aralar. Ee, dolayısıyla bu kanal hepimizin kanalı olduğu için verdiğim özveriyi sizden de bekliyorum diyelim. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum tekrardan. Bir sonraki haftalarda incelenmesini istediğiniz desteleri yorum kısmına yazabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşürüz.